Özellikle her zaman bizlerin yanında olan Diyojen'e, Sinop mutfağına e, görmeden gitmeyelim dedik. Artık veda edeceğiz tanıtım günlerine. İşte görüyorsunuz. Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, nasıl? Satışlardan memnun musun?
Merhaba, hoş geldiniz.
Maşallah. İyi akşamlar. Hep eşiniz mi çekecek bizi? Evet. Halime Hanım, tekrar kolay gelsin. Bereketler dileriz. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Afiyet şeker olsun. Lezzet nasıl, memnun muyuz lezzetten? İyi akşamlar efendim. Tamam, evet. Doktor Ahmet Muhittin Türk, diş hekimimiz. İstanbul'da, aynı zamanda Batum'da diş hekimi. Halime Hanım eşi.
Mustafa Bey, bizim Mustafa Şahinoğlu, Şahinoğlu Turizm'in sahibi.
Evet. Tamam, o çok güzel.
Şahinoğlu Turizm çiftlik. Abi anlat kendini çiftliğini.
Çok güzel. Duydum adını, çok duyuyorum. Mustafa abicim. Mustafa abi değil artık, bizim Mustafa arkadaşımız.
Köy turizmi yapıyor Mustafa abi şu anda.
Bekleriz sizi de her zaman Mustafa Bey. Evet, çok, çok sağ ol.
İkram edelim.
Ne yapalım biliyor musun? Doktorum beraber
Biz İstanbul'dayız.
kanalıma bekliyorum. Kanalda da reklamı işlederiz. Varsa kartın falan.
Teşekkür ederim. Yani Sinop'u ben tanıtabilirim. Başkası tanıtamaz. Evet, evet.
Eyvallah.
Gerçekten doğru.
Evet, görüyorsunuz.
Kıyafet. Sinop'u ben temsil edebilirim.
Nasıl, memnun musunuz Halime Hanım?
Memnunuz, çok güzel.
Gezden değil mi?
Bu sene geçen sene kadar çok e, bir yoğunluk olmadı ama yine de çok güzeldi. Maratona rağmen rekor kırdı bence.
Evet.
Buraya gelenleri tebrik ediyoruz.
Tamam, çok güzel.
Yollarda gördük, bastonlarla yürüdüler.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Evet.
Teşekkür.
Gerçek memleket sevdalarının bugün şahit olduk.
Evet.